Toplumda bir yaşam tarzıdır. Her Kürdün bir parça dokunduğu yerlerle bir yaşam paylaştığını biliriz. Ve bu kültürün sürdürülmesi önemli. Yani geride bugün silahı bırakma sürecini Sayın Öcalan'ın başlattığı süreçten ötürü bu stratejik bir karar götürdük.
Dışı kalıyor ancak mücadele tabii ki devam edecek.
Kesinlikle. O anlamda tabii şöyle bir tarafı vardı elbette. Çok sevinçli ama aynı zamanda içinde bir burukluk da hissediyor toplumda. Muhtemelen diyorum. Yani bugün takip ettiğim Diyarbakır'da, başka şehirlerde verdiği perspektifle bir adım atıyor. Gerilla silah bırakma sürecini başlatıyor. Kodlarını verecek bize. Çünkü önemli bir grup. Bu tek taraflı bir barış olmuyor barış. Biliyoruz biz. Bu savaşı yaşayan iki taraf var ve bu iki taraf arasında geçmişe takılı kalmayan, geleceğe dair umudu olan, geleceğe dair yol açıcı olan, hem Kürdistan halkları açısından, Türkiye halkları hem Orta Doğu halkları açısından aslında bir çığır açan, bir demokrasi mücadelesinin ana merkezi haline geldiğini bu.
لە ئێستادا جموجۆڵێک هەیە.
Heyecanlıyım. Em di heyecanê de ji kêfa girîn girî me ji kêfa tê nekî ku em ji van.
Vê pêşbavajoyê dest pê kiriye. Ev dîroka me Kurda dîrokî kûr û dûr e. Mixabin hûn hemî zanin. Em hemî zanin vê dîroka ha me bi serê derziyê ev bîra ha kolayê. Bîrkî kûr û dûr û bêbinî bû heta îro em hatine. Ji îro û şide jî em barişê dixwazin, em azadiyê dixwazin, em aşîtiyê, biratiyê dixwazin. Me gav avêtiye em dixwazin Bahçelî, Erdogan dewlet jî bavêje. Dilê me êşiyayê bila dilê te dayika neêşe. Bila dayikê gerîla yê eskera yê polîsa hemî mil bidin hev û gav bavêjin. Em me parçekek ji kezeba xwe daye em naxwazin ti dayik bide. Em çi dikin bila bikin divê em pê şopa şehîdê xwe bin, em pê keda wa bin, em pê emeka wa bin, em rêça wa bin.